Paylaşıma hazırla. Belgeyi paylaşmadan önce içerik denetlemesi gerçekleştirmek için bu seçenek kullanılır. Belgeyi incele. Belgede gizli özellikler ya da kişisel bilgiler bulunup bulunmadığını denetler. Belgeyi inceleye tıkladıktan sonra belge denetçisi ekrana gelir. Denetlenmesi istenilen özellikler seçilerek denetleme işlemi başlatılır. Erişebilirliği denetle. Belge içeriğinde engelli kişilerin okuma güçlüğü çekebileceği bilgilerin olup olmadığını denetlemek için bu seçenek kullanılır. Ekrana gelen inceleme sonuçları görev bölmesinde güçlük çekilen karakter sayısını gösterir. Uyumluluğu denetle. Microsoft Word 2010 ile yaptığımız çalışmalar içerisinde önceki sürümlerin desteklemediği özellikler olup olmadığını denetlemek için bu seçenek kullanılır. Ekrana gelen uyumluluk denetleyicisi penceresinden önceki Word sürümlerini seçerek denetleme gerçekleştirilebilir. Dosyayı kaydederken uyum sorunu olan özellikler için uyarı verecektir. Sürümler. Dosyayı kaydetmeden kapatırsanız bu seçenek kullanılır ve kaydedilmemiş belgeler kurtarılır ya da silinir.